Senin gibi bir arkadaşım olmasaydı, gecenin en sessiz anında bir boşluğa düşer gibi oluyor kalbim. Çünkü hayal edince yokluğunu, dünya sanki üstüme yıkılıyor derin derin. Bir derdim olsa kim anlar beni? Gözlerime bakıp da anlat diyeni. Sessizliğime tercüman, düşlerime yoldaş olan sen değil de kim olurdu yanımda? Senin gibi bir arkadaşım olmasaydı belki çoktan yitirmiştim kendimi. Bir tebessüm için savaş vermez, her adımda daha da unuturdu kalbim sevmeyi. Kaç gece sustum, sen duydun. Kaç kere yıkıldım, sen tuttun. İnsan bir dostla tamamlanırmış meğer. Ve sen içimdeki eksik parçasın yıllardır. Şimdi hayal et desem sensiz bir günü, ne gülüş kaldırır yüzümde ne de umut sabaha yürürken. Bazen dua eder gibi fısıldıyorum içimden: İyi ki geldin, iyi ki varsın. Çünkü sen olmasan kim bilir ne kadar daha yalnız kalırdı bu yaralı kalbim.